Akıllı evimizi uzaktan kumanda edebiliyoruz. Mesela aydınlatmaları açalım. Mesela salonun ışığını açalım. Mesela salonun ışığını açtık. Buradan açık görünüyor. Mesela bahçeyi de açalım. Bahçeyi de açtık. Mesela salonu 2 saniye açık kalsın diyelim. Salonun ışığı 2 saniye açık kalıp sönecektir. Evet, 2 saniye açık kalıp söndü. Burayı da kapatalım. Yani odayı, mutfağı açabiliyoruz buradan. Mesela prizleri açalım. Mesela odanın prizini ve salonunkini açalım. Odanın priziyle salonun prizi açtık. Mesela çocuk odada bilgisayarla oynuyor. Kapat kapat dedik, kapat. Buradan direkt bir tuşla kapatabiliriz. Başka? Mesela güvenlik sistemi de var. Buradan neyin açık olup olmadığını görebiliyoruz. Mesela salon penceresi ve giriş kapısıyla mutfak kapısı açıkmış. Kapatalım onları. Mesela güvenliği açarsak herhangi bir yer açıldığında alarm devreye girecektir. Elektronik eşyalar, buzdolabını, çamaşır makinesini ve klimayı kontrol edebiliyoruz. Mesela soğuk hava, işten eve geleceksiniz, yolda klimanızı açıyorsunuz. Eve geldiğinde ev sıcacık oluyor. Havalandırmamız da var. Havalandırmamız. Buna da istediğimiz saniye girebiliyoruz. Mesela 2 saniye açık kalsın dedik havalandırma. 2 saniye sonra sönecektir, söndü. Mesela dış kapı, arabayla geldiniz kapının önüne. Kapıyı açıyoruz ekranda. Girdiniz, geri kapatıyoruz. Mesela akşam olunca dedik. Akşam olunca salonla bahçenin ışığı yansın dedik. Ve LVR sensörümüz de burada. Burayı akşam yapınca salonla bahçe yanıyor. Oradan ayarlayabiliyoruz. Sadece bahçe diyelim akşam olunca. Sadece bahçe yanıyor. Hocam bir de durum gözlem var. Buradan da kısa yoldan neyi açık neyi kapatabiliriz. Bunu tabletle, telefonla da kontrol edebiliriz. Yeter ki internetin olan bir yerde olun. Ülke dışı, ülke içi fark etmez. İstediğiniz yerden kontrol edilebilir.
Teşekkür ederim Ramazan.
Ben de ediyorum.